Timuçin Bey, GİMDES olarak kırk günlük tavuklara nasıl sertifika veriyorsunuz?
Tavuklar yani piliçler, bunlar yumurtadan çıktıktan sonra belli bir beslenme periyotları var. Bu beslenme periyotlarında da yedikleri yemin yarıdan fazlasını günlük olarak ete çeviriyorlar. Fazla hareket etmedikleri için de hızlı bir gelişim sağlıyorlar. Bu gelişim sonucunda da otuz beş kırk gün süre zarfında bu piliçler kesim seviyesine ulaşabiliyor. Yani iki iki buçuk kilo canlı ağırlığa ulaşıyorlar. Bu da şundan dolayı oluyor. Bu hayvanların ırkı bu şekilde. Yani etçil hayvanların, kilo alan, yem yiyen hayvanların melezlenmesi sonucu, hibritlenmesi sonucu bu hayvanlar yeni bir tür olarak elde edilmiş. Yani kesinlikle bir laboratuvar türü değil. Tamamen hayvanın doğal seleksiyonu, doğal hibrit çiftleşmesi sonucu oluşmuş bir tür. O yüzden bu hayvanlar yedikleri yemleri hızlı bir şekilde ete çevirip kısa bir sürede büyüyorlar ve kesim derecesine geliyorlar. Bu hayvanları kesmezseniz, yani kümesten çıkartıp doğal ortamda beslenseniz uzun sürede yaşayabiliyor bu hayvanlar yani. kırk gün sonra ölüyor falan muhabbetleri var. Öyle bir durum yok.
GİMDES tavukların nasıl beslendiğine bakıyor mu?
Mutlaka beslenme yem rasyonları dediğimiz beslenme tarzları ele alınıyor GİMDES heyeti tarafından. Bu da şöyle oluyor. Hayvanların beslenme piramidinde enerji verici maddeler, yani yağlı tohumlar, daha sonra proteinler, onun altında da işte vitaminler, mineraller gelir. Bunları da doğal olarak bildiğimiz işte ayçiçek tohumlarından, soya tohumlarından, mısır özlerinden, yani yağı alınmış ayçiçek çekirdeklerinden vitamin ve enerji verici, yani yağlı besinler elde edilir. Yem rasyonlarına, yani diğer hububatın içerisinde buğdaya, mısıra karıştırılır. Onun haricinde de hayvanların kemik yapısını oluşturan kalsiyum katkıları konuşur. Kalsiyum fosfat tuzlarıdır genelde bunlar. Ve e, vitamin ve mineraller hayvanın ihtiyacı olan çok cüzi miktarda yüzde bir, bir buçuk şeklinde bunlar katılır yem rasyonlarına. Burada bizim dikkat ettiğimiz gereken şey bu yem rasyonlarında hayvanın günlük beslenmesinin yarıdan fazlasının necis olan şeylerden olmaması. Hayvan beslenme grafiğinde, piramidinde necis olan şeylerden, işte bu hayvan kalıntıları olabilir, başka şeyler olabilir. G D O'lu yemler de bunun içine girer. Yani GİMDES heyeti necis olarak, şüpheli olarak bakar şeye, G D O'ya. Burada da eğer bunlar yüzde elliden fazla değilse bununla kullanımına izin verir. Çünkü hayvan bu doğal beslenme şeklinde de zaten dışarıda börtü böcek yer, İşte e, hayvan kalıntıları yiyebilir, kan tüketebilir. Hani hayvanın kanında olan bir şey. Bunu kısıtlarsanız hayvan kendi kendine tüketmeye başlar. Bu yüzde üç ile beş arasında hayvanların yem rasyonuna katılıyor e, firmalar tarafından, yem firmaları tarafından. Ve hayvan da buna ihtiyaç duymuyor. O yüzden e, yem rasyonlarında e, G D O'lu yemler de necis olarak değerlendirilir. yüzde elliyi geçmiyorsa, ki geçmiyor, çok cüzi miktarlarda yani bunlar kullanılabiliyor. Türkiye'de buna kodeks izin veriyor. GİMDES'in yapmış olduğu analizlerde buradan bir hayvana gen aktarımı veya gen kalıntısı geçimi olduğu gözlemlenmedi şimdiye kadar. Yani bu sonuçlar üzerine GİMDES bu tarz beslenme tarzına izin veriyor.
GİMDES'in kesim standartlarında tavuklar bayıltılıyor mu?
Burada tabii e, GİMDES heyetinin hem fıkıh heyetinin hem teknik heyetin zaman içerisinde e, sahada denemiş olduğu yöntemler sonucu belli bir e, elektrik voltajına, işte yirmi beş ile otuz volt arasında bir elektrik voltajına, sıfır bir amper akım şiddetine, dört yüz ila bin hertz'de e, akım şiddetine, akım frekansına izin veriliyor GİMDES standartlarında ve kesim süresi içerisinde de tavukların ölüp ölmediği gözlemleniyor. Öyle bir standart oluşturulmuş. Şu anki bizim standartlarımızda bu tarz riskler görülmediği için tavuklarda özellikle sersemletmeye izin veriyor GİMDES.
Sulu yolum ile kuru yolum arasındaki fark nedir?
Kuru yolum dediğim şey aslında iki türlü var piyasada. Bir de sulu yolum dediğimiz, daha doğrusu tüy ıslatma kazanları var piyasada olan. Hayvan kesinlikle bir suyun içerisine sokulmuyor. Yani ılık bir suyun içerisine. Hafif tüyleri ıslatılarak normal şebeke suyuyla, hani yirmi beş yirmi altı derece sularda tüyleri normal yolum makinesinde işte silikon yolucularla, fırçalarla yolunuyor. Veya bunu elle yapanlar da var. Direkt eliyle yolanlar da var. İkinci kuru yolma yöntemi aire scalder dediğimiz buharla tüy yumuşatma yöntemi. Bunu da hayvan sıcak suyun içine girmiyor. elli altı elli yedi derecede sıcak kuru buhar veriliyor ortama, sauna gibi düşünelim. Ve hayvanın tüyleri ıslanıp artık epidermis yapından gevşemesiyle bu tüyler kolaylıkla yolunuyor. Yani yuvalarından çıkıyor fırçalar yardımıyla. Bir de sulu yolum dediğimiz yolum var. Yani tüy yumuşatma kazanlarında yapılan yolum şekli. Burada da hayvan elli bir elli iki derece veya elli üç derece sıcak suya kesildikten sonra tabii sokuluyor. Burada üç buçuk dakika bu su kazanının içerisinde dolaşıyor. Burada sıcak suyun içine girmiş olan hayvanın veya buhar kazanına girmiş olan hayvanın normal yaşarkenki vücut sıcaklığında olması. Bu hayvanlar ortalama yazın yazları kırk iki kırk üç derece kadar çıkabiliyor vücut sıcaklıkları. Terleme yapmazlar, yani epidermis yapıları gözenekli değildir. Ve derinin altında bir yağ tabakası vardır. elli iki elli üç dereceki bizim belirlememizin sebebi hayvanların sıcak sudan çıktıklarında zaman veya buhardan çıktıkları zaman biz deri altından ve karın bölgesinden ölçümler yapıyoruz derecemizle. Hayvanın iç sıcaklığının, deri altı sıcaklığının kırk bir kırk iki dereceye veya kırk üç dereceye maksimum geçmemesi gerekiyor. Yani bu sıcaklığın üzerindeki sıcaklıklarda bu epidermis yapı zarar görüyor. E, buharda belki çok sıkıntı olmaz ama özellikle sulu yolum kazanlarda hayvan kanıyla beraber, pisiyle beraber girdiği için deri altına necis bulaşma durumları var. E, bu durumların engellenmesi için de GİMDES ne yapıyor? İşte bu sıcaklıkları sabit değerlerde tutup denetimlere gittiğinde de gerekli ölçümleri yapıyor. Ona göre buna izin veriyor.
Timuçin Bey, GİMDES olarak kırk günlük tavuklara nasıl sertifika veriyorsunuz?